Amir, Amir, biz damda bir güvercin bulduk.
Sekiz.
Bu uçamıyor, bu küçücük bir güvercin. Ne yapalım onu biliyor musun? Bak bana, bir hafta boyunca biz onu besleyelim, ona ekmek verelim, su verelim.
Çok.
Tamam mı?
He.
İyice beslenip beslenip büyüdükten sonra onu bırakırız. O zaman zaten uçmaya başlar, değil mi?
Çok. Bık bık bık.
Ay çok tatlı bir güvercin bu. Ne kadar da sakin. Amir, adı ne olsun?
Aya.
Güvercinimizin adı ne olsun?
Aya. Sti. Aya. Sti. Gidiş. Aya.
Nedir?
Sti.
Amir, yanındaki güvercinin adı ne olsun? Ne olsun bebeğim?
Altı.
Adı minik olsun mu? O çok minik değil mi?
Melek.
Adı minik olsun.
Melek.
Minik güvercin.
Melek. Melek.
Evet, söyle güvercin sen korkma, biz sana yemek vereceğiz, su vereceğiz, tamam mı? Sana iyi bakacağız biz. Hadi gel ona küçük sepetten bir e, kafes yapalım. Aslında kafes olmasın, böyle küçücük bir ev olsun, tamam mı? Böyle hava alabileceği delikli bir şey olsun.
Hepsi, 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 hepsi,
Bak baba bulmuş bile.
hepsi, hepsi, hepsi.
Minik güvercinimize bir tane ev yapacağız şimdi. Küçücük bir ev.
Evet.
Biz özellikle böyle kartondan bir kutu seçmedik. Çünkü kenarları hava alsın diye. Güvercinimiz havasız kalmasın. Bak Amir yürüyor ama uçamıyor. O da çok minik. Sen de eskiden küçücüktün. Sen de yürüyemiyordun. Biraz büyüdün. Artık yürüyebiliyorsun. Söyle güvercin gel.
Kalk ayağa, kalk ayağa, kalk.
Kalk ayağa güvercin. Kalk ayağa.
Kalk.